Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Yine bir arıcılık videosuyla karşınızdayız. Bakın sabah saat sekiz civarları. Arılar evimizin civarında öyle bir mesaiye başlamışlar ki şu anda burada neredeyse bir kovan arı var. Şimdi onları görüntülemeye çalışacağız. Bizim evimizin girişinde çeşitli sarmaşık bitkileri var. Bakın şu gözüken boru çiçeği. Hemen içindeki arıyı size gösterelim. Arıları daha doğrusu. Ve yine bakın sarmaşık yasemin bitkimiz. Yine orada mavi yasemin. Ve bakın şurada da hanımeli bitkisi. Bunlar da hanımeli çiçekleri. Ve onlardan daha önemlisi bakın arkadaşlar, bu da Amerikan sarmaşığı. Amerikan sarmaşığının bir özelliği var. Çok fazla yayılan, bir sezon içerisinde yaklaşık iki yüz elli metre boyunca uzayan bir bitki. Çok değişik kol atıyor sağa sola. O kollarının uzama performanslarını ölçmüşler. Yaklaşık iki yüz elli metre civarında bir sezonda uzadığını tespit etmişler. Bakın arkadaşlar, biz Haziran ayı içerisindeyiz. Haziran ayında bu Amerikan sarmaşıkları da çiçek açar. Böyle minik minik çiçekleri olur. Ama o kadar güzel arı bal yapmak için üzerinde çalışıyor ki sadece arılara değil birçok uçucu böceklere de çok güzel nimetler, gıdalar sunuyor Amerikan sarmaşığı. Bakın evimizin girişinin genel bir görüntüsünü sizlere şu şekilde gösterelim. Burada bahsettiğimiz sarmaşık bitkileri her tarafı kaplamış durumda. İşte asıl Amerikan sarmaşığının yoğun olduğu ve arıların da yoğun olarak bulunduğu bölge burası. Şöyle biraz yaklaştığımız zaman arıların sesini net bir şekilde duyabiliyoruz. Bakın gördünüz mü? Arı o minik minik çiçeklerden bal ve polen toplamaya çalışıyor. Ben açıkçası arkadaşlar arılarımızın bu şekilde buraya rağbet göstermesine kadar bu bitkinin çiçek açıp açmadığına dair bir bilgim yoktu. Yani arılar bu kadar rağbet gösteriyorsa çiçek açıyordur diye düşündüm. Yani böyle neredeyse gözle görülmeyecek kadar minik bir çiçek açıyormuş. Dikkat kesilince bu bitkinin de çiçeklerinin olduğunu gördüm. Sonra yaptığım araştırma sonrasında tam böyle Haziran ayı içerisinde yaz başı veya ortasına doğru çiçek açtığını öğrendim. İşte bakınız, demek ki arılarımız ondan dolayı buraya çok fazlaca rağbet gösteriyorlar. Her taraf arı kaynıyor. Şöyle biraz yaklaştığımız zaman arıların vızıltısını daha iyi anlayabiliriz. Bakın şuraların içinde hep arı dolu. Bir de iç taraftan çekim alalım. Şöyle içeriye girdik. İşte buraların en güzel zamanları. Rengarenk çiçekler, kuşlar, arılar, böcekler. Boru çiçeklerine şöyle bir yakın plan yaptık ve üzerindeki kol gezen arıları net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Boru çiçekleri oldukça büyük olduğu için üzerindeki arılar net olarak gözüküyor. Bizim Isabella üzümümüzün mahsulleri, bakın her taraf üzüm olmuş. O buralarda da hep üzüm ya, maşallah, çok güzel, çok güzel. Ay maşallah ya. Bu kadar çok üzüm olduğunu açıkçası bilmiyordum. Bakın arkadaşlar, şu minicik çiçekler, çiçek adayları içerisinde bal ve polen barındırıyor demek ki arılar geliyor. Hemen bir tane örnek gösterelim. Bakın arı hemen üzerinde çalışıyor. Ve bir de arıların o kadar çok acelesi var ki, yani birine konuyor, oradan öbürüne, oradan öbürüne, hiçbir yerde durmuyor uzun süre. İşte yine bir bal polen peşinde koşan arı. Bunlara dün bakım yapmıştım. Ondan sonra hemen koşturmaya başladılar herhalde. Evet, kovanın bir tanesi herhalde bizim buradaki yeşillik bitkilerinden balı toplayıp götürecekler bir günde. Her gün burası böyle. İşte arkadaşlar, çevrenize böyle yeşillikler, güzellikler dikerseniz börtü böcek de istifade eder, kurtlar, kuşlar da istifade eder, sinekler de istifade eder, arılar da istifade eder. Hem siz görsel olarak güzel bir görüntüye uyanırsınız her sabah böyle bir yeşillik etrafınıza diktiğiniz zaman hem size faydası vardır bu yeşilliklerin, hem de birçok canlıya faydası vardır. Arılar da gerçekten mükemmel bir çalışma sergiliyorlar sabah sabah.
Peki şunu diyebilirsiniz ya, bu kadar çok arı var da sizi sokmuyor mu? Arkadaşlar, arılar mecbur kalmadıkları sürece, yani siz onu böyle kovalayıp kovalayıp iyice korkutup ürkütmediğiniz sürece arılar kendi işlerini yaparlar ve hiçbir şekilde insana bir zarar vermezler. Bu şekilde doğal hayatta kendi işlerini yaparken, çünkü bunların böyle vakitleri sınırlı, zaten otuz otuz beş günlük bir ömürleri var ve sadece on beş gün dışarıda kalabiliyorlar. Yani bal toplayabiliyorlar. Bu on beş günlük süre içerisinde adam belki de bir ömrü boyunca sadece belki bir çay kaşığı, belki yarım çay kaşığı kadar bal ancak toplayabiliyorlar. İşleri çok fazla, zamanları kısıtlı. Öyle insanla insanla falan uğraşacak zamanları yok normalde yani. Siz ona ciddi bir rahatsızlık vermediğiniz müddetçe onlar kesinlikle insanlara saldırmazlar ve sokmazlar. Bal arılarını kastediyorum bu arada. Diğer işte eşek arıları, sarıca arıları, onları bilemiyoruz tabii. Onlar belki insana saldırabilir ama onlar da normalde çok fazla insana saldırmazlar. Çünkü herkes kendi işinde gücünde. Tabiatın öyle bir dengesi var. Ee, diğer canlıların yaşamına en fazla müdahale eden insan olduğu için canlılar arasında onların yaşamlarını kısıtlarsa insan bazen onlardan çeşitli zararlar görebilir. Ama arılar en az insana zarar veren canlılardan birisidir. Bakın burası dağ gibi bizim evimizin girişi. Yaz kış bu şekilde yeşil kalır. Kışın tabi rüzgarların şiddetli olduğu zamanlarda Amerikan sarmaşıkları yapraklarını döküyor. Zaten biliyorsunuz sonbaharda bu yapraklar kızarıyor. Öyle bir özelliği var. Tropikal iklimlerde yapraklarını dökmüyor. Ilıman iklimlerde soğuk olursa yapraklarını dökebiliyor. Karasal iklimde de yetişme özelliği var. Karasal iklimde kışın yapraklarını döker. Bahar geldiği zaman tekrar yeşillenir. Çok güzel bir bitkidir. Eğer ki bir alanı yeşil çit olarak kapatmayı düşünüyorsanız bir demirin, bir telin veya bir duvarın üzerine sardırabilirsiniz. Gayet mükemmel bir tercihtir. Amerikan sarmaşığı hemen hızlıca oraları kaplar ve yeşil güzel bir görüntü arz etmeye başlar. Biz de bundan yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce bu sarmaşıkları dikmiştik. Değişik değişik sarmaşıklar dikmiştik ama Amerikan sarmaşığı neredeyse bütün sarmaşıkları iptal etti. Bakın şurada normalde bizim güllerimiz var arkadaşlar. Şurası gül alanı idi. Oraya sarmaşık güller dikmiştik. Şu giriş tarafını kaplasın diye. Gördünüz mü? Bakın şuraları falan da yine Amerikan sarmaşığı e, kaplamış. Gülü neredeyse iptal etmiş. Bakın şu gül oradan bir çıkış yolu bulmuş ve yukarıya doğru uzamış. Bakın e, bir sarı sarmaşık gül, bir de yine Kırmızı fındık gül. Bu da sarmaşık ama yani bu Amerikan sarmaşığı o kadar çok büyüyor ki her tarafı kaplamış. Şuraya bakın. Bizim bu kısa duvarları bile kapladığı gibi yetmemiş, <laughs> kaldırımı işgal etmiş. Buraları tabii sık sık kesiyoruz. Buna rağmen yine uzuyor. Ha şunu diyebilirsiniz ya, aşağıda belki zararlı hayvanlar türeyebilir. İşte yılan falan gelebilir. Evet doğru, haklısınız. E, arada bir kesiyoruz onları. İşte vaziyet böyle. Sabah sabah arılarımızın çalışmasını sizler için kayıt altına aldık. Sabah erkenden arıların mesaisi başlıyor ve burada uzun bir süre mesai yapıyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.